Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün sizlere bir Word dosyasını nasıl PDF'e dönüştürebileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, bazı Word sürümlerinde kaydederken direkt PDF'e dönüştürme imkanımız var. Ben buraya örneğin video etkisi YouTube kanalı yazdığım zaman ben bunu kaydet, farklı kaydet ve göz at dediğimde bakalım bende çıkacak mı? Evet. Evet, şurada PDF gördüğünüz gibi kayıt türü özelliği var arkadaşlar. Bu kimi Word'lerde var. Şimdi bir dosyamı oluşturdum ben. Yukarıdan kaydet butonuma geldim. Farklı kaydet çıktı. Buradan göz at diyorum. Nereye kaydedeceğimi seçiyorsam. Masa üstüne tıklayıp buraya PDF yazdım. İsim verdim. Buradan bakın dosya kayıt türünden Word belgesine tıklayıp bunu PDF'e dönüştüreceksiniz. Fakat diyelim ki siz farklı kaydet yaptığınız zaman PDF seçeneği çıkmadı. Oldu ya. O zaman da arkadaşlar online converter'lardan online PDF converter Word to PDF diye yazarsanız mesela Small PDF diye bir site, smallpdf.com. Bakın Word'den PDF'e dönüştürün. Arkadaşlar bu belgemi ilk önce ben masa üstüne kaydediyorum. Normal Word olarak. Kaydettim ya. Kaydettikten sonra masa üstündeki bakın Word belgesi burada. Bunu sürükleyip bu siteye bırakıyorum. Bıraktıktan sonra zaten dosyam siteye yüklenip daha sonra PDF formatına dönüştürülüyor. Dönüştürme başarısız oldu diyor. Tekrar bir deneyelim bakalım. Neden böyle bir şey dedi anlamadım. Yine derse başarısız oldu diye başka bir siteden deneyeceğim arkadaşlar. Yani işin özü, şimdi dönüştürdü. Bakın direkt bana da indirmek için şeyini çıkardı zaten. Buraya indiri dediğim zaman da indirecek. Bu şekilde videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.